Geç bir iki dakika bir.
Anne çıkmıyor.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Bir dakika bir dakika çıktı tamamdır.
Güneş bir çık.
Hadi.
Neyse.
Sen bana ne dedin?
Ne dedim?
Ne dedin?
Ne dedim?
Ne dedin?
Evet değil. Sikeyim ben Yayınlarını izledim de.
Ne dedin?
Yok beni zorla tutuyor. Yok o, yok bu.
Siz bir çıksanıza dışarıya.
Hadi.
Ne oldu? İnsanlık yaptım hani insanlık yaptım sana.
Senin psikolojin mi bozuk?
Karşılığı sebebi bu mu yani?
Senin psikolojin mi bozuk?
Bana öyle yaklaşma da.
Sana ne yaklaşacağım ya? Yaklaşan sensin. Gerizekalı.
Düşmanlık, hani düşmanlık mı yapmam gerekiyor? Normal bir iyi bir insan olarak.
Ben sana düşmanlık, ben sana iyi dedim zaten. Sen ne konuşuyorsun?
Lan ya öyle demiyorsun.
<laughs> Ben demedim mi iyi diye? Ben dedim galiba biraz acele ettik dedim. Ne dedim ben? Bir şey demedim ki.
Aa, o arıyor bu arıyor diyor senin seni kötülüyor istemiyorum diyor.
Kim arıyor canım? Kim arıyor? Ablalarım mı arıyor? Kim arıyor? Ha?
Oğlum insanlık yaptım insan.
Kim arıyor? Bir dakika, kim arıyor? Kim? Kim arıyor?
Ya sen eşyaları alıp niye geliyorsun?
Kim arıyor?
Sen hayırdır amına koyayım?
Kim arıyor?
Ne oldu? Beni burada bırakıyorsun.
Kalmak istemiyorum.
He?
Kalmak istemiyorum. 10 kişi burada.
E tamam ya.
İstemiyorum 10 kişi kalmak. Tamam mı? Gerizekalı. Sen bana tiksindim mi dedin? Gerçekten.
Evet dedim iyi tiksindim şu muhabbet dedim. Daha kayıt kayıt oldu.
Otur kendinden tiksin.
Ya sen insan mısın?
Hiçbir şey yapamadığın için.
He?
Ben senle.
Sen insan mısın?
<laughs> Tamam, ben gidiyorum. Ben senle konuştum canım.
He sen insan mısın?
Ben senle.
Lan oğlum çok da sikme affedersin ya.
E değilse değil yani.
Hayırdır amına koyayım ya.
<laughs> Ne yapayım şimdi?
Dünyada bir kadın sen mi varsın?
E ne yapayım Mehmet ben yoksa? Bir sürü var. Bak burada şimdi senin taliplerin çoğalır. Burada bir sürü var. Ne yapayım şimdi yani? Ben sana ben mi varım dedim sadece. Gerizekalı, ben seni kötülemedim ki.
Ya bıraksana amına diyor. Ben istemiyorum zaten falan filan.
E ben istemiyorum evet aynen. Ben bu şekilde istemiyorum.
Gevşek.
Gevşek senin sülalen.
Bak düzgün konuş ha. Ben senin ailen hakkında hiç küfür ediyor mu?
E ne yapacaksın?
Hakaret ediyor muyum?
Düzgün konuşmasan ne yapacaksın ya?
Ben senin ailene hiç küfür ediyor muyum? Hakaret ediyor muyum?
Ay gerçekten sana kavga bile edemiyorum biliyor musun? O kadar yani. Anla yani. Etmiyorum seninle kavga. Gerizekalı. Gerçekten. Ben şimdi buna kötü mü dedim yani? Kim dedi öyle ki kötü? Kim aradı?